Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için e, mide şişkinliği, mide gazı, midede yanma e, ya da kabızlık probleminiz var ise bağırsak çalıştırıcı bir yoğurt küründen bahsetmek istiyorum. Öncelikle şöyle bir kasemin içerisine üç dört yemek kaşığı kadar e, ev yoğurdumu koydum sevgili arkadaşlar. Yoğurdumuzun içerisine hazırladığım bir çay kaşığı sumağımı ekliyorum. Evet, sumak, yoğurt ve sevgili arkadaşlar içerisine yine aynı şekilde bir çay kaşığı kadar kuru nanemi ekledim. Bu yaş nane de olabilir. E, naneyi biliyorsunuz e, mide şişkinliğine, mide yanmasına çok iyi geliyor. E, bunun yaşı kurusu fark etmiyor. Tabii yaşı daha e, iyi ama yaş elimizde olmadığı sürece kuru nane de kullanabiliriz. Şimdi yoğurdun içerisine bunları ekledikten sonra e, iyice karıştırıyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu günde iki öğün olmak üzere sabah akşam, hem bu bizim zayıflamamıza yardımcı olacak, e, göbeğimizin erimesine, e, sonrasında ne yapsam ne etsem kabızlığım gitmiyor diyen sevgili arkadaşlarım, lütfen bunu deneyin, bağırsaklarınız çalışacak. E, zaten biliyorsunuz yoğurdun e, bağırsak çalıştırmada büyük bir etkisi var. Bunu sumak ve nane ile beraber karıştırdığımızda dediğim gibi hem midemiz rahatlayacak hem bağırsaklarımız rahatlayacak sevgili arkadaşlarım. Sabah akşam böyle küçük bir kaseyi hazırlayıp bu şekilde tüketirseniz inşallah kabızlık problemi ortadan kalkacak.